Efendimizin kıyamet alametleri hakkında söylediklerinin yarısı gerçekleşti bile. Depremler çoğaldı, yangınlar çoğaldı, zinalar, yalanlar, fuhuşlar hepsi gün be gün daha da çoğaldı. Bilinmeyen hastalıkların çoğalması, kadınların erkeklere, erkeklerin kadınlara benzemesi, binaların yükselmesi ve bunun gibi daha çok söylenti zaten ortaya çıkmıştır bile. Bunlar Muhammed Peygamber'in söylediği küçük alametlerdir. Büyük alametler daha ortaya çıkmadı. Peki ya Peygamber'in buyurduğu büyük alametler hangileridir? On alamet meydana çıkmadıkça kıyamet gerçekleşmez. İlki, duhanın çıkması. Bu büyük kıyamet alametlerinin en ilkidir. Duha ne demektir? Büyük bir duman, tüm dünyayı kaplayacak büyük bir duman. Ve öyle bir duman olacak ki kıyamete inanmayan insanlar bile Rabbimiz diye bağıracaklar. İkinci kıyamet alameti Deccal. Tüm kıyamet alametleri bir yana, bu ikinci kıyamet alameti bir yana. Çünkü o da bizim gibi etli, kanlı canlı bir insan. Söylenene göre bir Yahudi. Şaşı bir Yahudi olduğu söyleniliyor ve tam alnının ortasında kafir kelimesinin yazıldığı söyleniliyor. Ve bu yazıyı okuması olan ve olmayan tüm insanlık okuyabilecektir. Deccal aşırı büyük bir tehlikedir. Halifemiz İmam Mehdi Deccal'ı öldüremeyecektir. Peki o zaman Deccal'ı kim öldürecek? Deccal'ı Mesih İsa öldürecek. Deccal'in öldürüldüğü aleti de bir mızrak olarak bahsediliyor Kur'an-ı Kerim'de. Üçüncüsü Dabbetül Arz'ın çıkması. Dabbetül Arz, insanlarla konuşabilen, imanlıyla imansızı ayırt edilebilen, yeryüzüne gelen bir varlıktır. Hazreti İsa'nın gökyüzünden yere inişi. Hazreti İsa'nın Deccal'ı yenmek ve insanlık arasında yeniden adaleti sağlamak için gökyüzünden yere ineceğine inanılır. Yecüc ve Mecüc'ün çıkışı. Yecüc ve Mecüc dünyaya bozgunculuk yayacak. Dünyaya büyük nüfuza sahip olan ve kıyamete yakın bir dönemde ortaya çıkacak bir topluluktur. Doğu, Batı ve Arap Yarımadası'nda üç büyük yer batması. Yeryüzünde meydana gelecek büyük jeolojik felaketler. Hicaz'dan ateşin çıkışı. İnsanları mahşer yerine doğru sürecek olan Yemen'den çıkan büyük bir ateş.
Bu alametlerin hepsi hadislerde, ayetlerde geçen alametlerdir. Denizlerin kaynaması, bu da bir kıyamet alametidir. Gökyüzünün yarılması, yıldızların dökülmesi. Hadislerde bahsolunduğu gibi bu kıyamet alametleri olduktan sonra imanlı olan herkesin içi ferahlayacak. Allahu Teala bir sura üfleyecek ve imanlı olan herkes kendileri de hissetmeden bayılacaklar ve o zaman dünya tamamen yok olacak. Dünyanın sonu inancı farklı dinlerde ve farklı kültürlerde korku, umut barındıran güçlü bir temadır. İslam'da kıyamet alametleri bunlarsa ya diğer dinlerde nasıldır? Ona da bir göz atalım. Hristiyan dinine göre Armagedon adlı büyük bir savaşla kıyamet kopacaktır. Mesih tekrar dönecektir. Deccal'in benzeri, Antikrist, büyük felaketler, gökten işaretler olacak. Sonucu ise diriliş, son yargı, İyiler cennete, kötüler ise cehenneme gidecektir. Yahudilik dinine göre kıyamet doğrudan söylenilmez ama Mesih çağı ve ölülerin dirilmesi vardır. İsa'nın gelişiyle barış çağı başlar. Tanrı'nın krallığı kurulur. Sonuç itibariyle bazı yorumlara göre dünyanın düzeni değişir, bazı yorumlara göre ise hesap günü başlamıştır. Hinduizme göre zaman döngüseldir. Her döngünün sonunda dünya yok olur ve yeniden başlar. Kali Yuga, şu anki çağ sonunda Kalki Avatar gelir ve kötülüğü yok eder. Sonucunda ise dünya yok olur ve yeniden başlar. İşte farklı dinlere ve farklı inançlara göre kıyamet alametleri bunlardır. Tabii ki de biz bunları bilemeyiz. Bunu bir tek Yaratan bilir. İnançlar farklı olsa da dünyanın sonu fikri bize aynı soruyu sorduruyor. Gerçekten dünyanın sonuna hazır mıyız?